Dünyanın en büyük ev tekstil fuarlarından biri olan Heimtextil 160 Türk firmasına ev sahipliği yaptı. Almanya'nın Frankfurt şehrinde açılan fuarda müşterilerine son koleksiyonlarını sunan işletme sahipleri Uzak Doğu'yla rekabeti bitirdiklerini söylediler.
Lider ülkeler vardı tekstilde: Avrupa, Brezilya. Bunlar da işçilik artışlarından dolayı, maliyet girdilerinin artışlarından dolayı bu bizim sektör Türkiye'ye kaymıştı o zamanlar.
Şimdi Türkiye rekabete baktığımızda Türkiye'de öncelikle bizim hızlı servis verme açısından çok iyi bir konumdayız yani. Avrupalı müşteri istediği zaman minimum adetlerde hızlı terminle servis verdiğimiz için Avrupa her zaman bizi tercih edecektir yani.
Uzak Doğu biz %10, %15 marjları arttırdığımızda, yani daha doğrusu iplik fiyatlarından dolayı fiyat artışı gittiğimizde Uzak Doğu bunları %40, %50 civarlarında arttırmak zorunda kaldı.
Doğrudur. Şu anda maliyetlerimiz Türkiye olaraktan Uzak Doğu'nun çok üstünde değil. Hatta Uzak Doğu'da bizim üstümüzde fiyat veren firmalar var.
12-15 Ocak tarihleri arasında açık kalacak olan fuarın eskisi kadar rağbet görmediğini de belirten firma yetkilileri globalleşen dünyanın piyasayı küçülttüğünü söylediler.